Altancığım, ne kadar çok sevenim varmış inanamazsın. İsmini ortaya attığım andan itibaren dünyanın her yerinden telefon geldi.
Teşekkür ederim de Ünal Bey. Ben hiç anlayamadım. Benim ismimi size kim hatırlattı?
Bazı isimler vardır, unutulmaz Altancığım. Mesela sen. Beni hayatının herhangi bir evresinde unuttun mu? Hiç zannetmiyorum.
Ben sizi hep yurt dışı seyahatlerinizde tanıma fırsatı bulmuştum. Orada da çok kıymetli dostlarınız olduğunu biliyorum. Ama açıkçası beni önereceğinize hiç ihtimal vermiyordum.
Belli ki en çok seni önermemin sebebini merak ediyorsun. Sen yıpranmamış bir isimsin Altan. Mesut gibi şahsi menfaatleri ve şahsi ilişkilerinin peşine düşen bir adam değilsin. Her konuda benimle anlaşamayabilirsin. Ya da herhangi biriyle. Ama dinleyen, anlamak isteyen ve uzlaşmak isteyen bir yapın olduğu da aşikar.
Uzlaşmacı olduğum doğrudur Ünal Bey. Mesut Bey konusunda da haklısınız. Paraya zaafı büyüktü. Maalesef hepimiz çok iyi biliyorduk ama bizde kıdem önemlidir. O yüzden bir şey diyemedik.
Evet, sizdeki kıdem önemli olduğu için belki şu Akif gibi gençleri başka şekilde görevlendirmek lazım. Yani yurt dışı görevi gibi filan. Çocuk da neticede ezilmemiş olur.
Ben o kendini daha çok bu makama hazırlamış diye duyuyordum. Hatta bu konuda sizden bayağı destek almış.
Destek aldığı için yurt dışına gönderelim diyorum zaten. Aksi takdirde Mesut neydi ki adamın olsun.
Evet, bu konuda da hemfikiriz.
Geriye o zaman benimle ilgili tek konu kalıyor. Buradaki dostlarımla da tanışman ve uzlaşı içinde olacağının sinyallerini vermen.
Daha önce de söyledim Ünal Bey. Sizin dostlarınız benim için çok değerli. Ancak Çakır Bey ile ailesi hakkında tereddütlerim yok değil.
İşte ben de senin bu tereddütlerinin yersiz olduğunu anlaman için tanıştırmak istiyorum.
Peki. Nerede ne zaman isterseniz danışalım.
Yarın Hızır'ın çiftliğinde.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.